Herkes cübbeliye saldırdı. Yani normalde birisini şeyh ilan ettiler. Şeyh ilan edince o da dedi ki yani ne bu dönüşüme ne deniliyor? Evrim. Evrime, evrimden bahsedince tüyleriniz diken diken oluyor diye Ahmet Özhan'ın bir sözü varmış. Yani evrime inanıyor adam. İnsanın evrimine inanıyor. Bakın bu evrimin arkasında da bu global sistem var. Evrim diyerekten erkeklerin de kadınların da evrim geçireceğini ve böylece erkeğin erkeklikten kadını da kadınlıktan çıkarmayı düşünüyorlar. Bunun arkasında büyük oyunlar var. Bunun arkasında büyük oyunlar var. O yüzden şimdi erkeklere ne giydiriyorlar? Daracık body pantolon. Daracık bir tane üzerine body tişört. Vücuduna yapışan, göğsü açık erkeğin, ondan sonra göğüsleri de alınmış, kulağında küpe, kırıta kırıta giden bir erkek var. Yani bizim dilimizde tüy bitti. O kadınların giydiği daracık pantolonları, daracık taytları giymeyin, haram böyle dışarı çıkmanız derken şimdi erkekler peyda oldu. Şimdi taytlı erkekler var. Gencecik çocuklar, yaşlılar, ihtiyarlar. Ya artık genci yaşlısı yok. Bildiğin tayt giymiş. Caiz değil. Erkeğin ona bakması da caiz değil. Onun öyle giymesi de caiz değil. O da fuhuş işliyormuş gibi günaha giriyor. Ulan taytlı adam mı olur? Tayt giyiyor şimdi. İncecik tayt. Arkası da meydanda, önü de meydanda. Yemin ediyorum vallahi haram, billahi haram. Yemin ediyorum vallahi de billahi de lanetlik. Hadis var. Hadis var, hadis, lanetlik.